Merhabalar arkadaşlar, ben Ümit. Bugün sizlerle birlikte Shadow Fight'a başlayacağız. Daha öncesinde bir serimiz vardı ama o seride çok şey yapamamıştık, ilerleyememiştik. Birinci, ikinci bölümde bırakmıştım. Şimdi devam edeceğim. O serinin ilk bölümünü atmama rağmen 180 izlenmiş. Gayet iyi bence. Dilenci yaşam videolarına gelecek. Yani ona da sıfırdan bir başlayacağım. Önerdiğiniz videolar, ya oyun videolarını falan yorumlara yazabilirseniz yaparım serisini. Evet. Yendik Kenji'yi ilk turumuzda perfect'le. İkinci tura round 2. Hadi bakalım. Öldür. Tamamdır. Bu bitti. Shadow Fight'ta da gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Tabii ki her zaman yaptığımız gibi. Evet. Şuradan bıçakları alalım. Evet, yukarıdan hemen girelim buraya. Rakibimiz kimdi, bunun adını unuttum ya. Okey. Round 1. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar. Ah. Tamam, güzel. Tamam. İlk round'u aldık. Güzel. Sesi biraz kısalım.
Tamamdır. Güzel. Kolaydı. Suikastçı birliklerin lideri benim. Benimle dövüşmeye değmezsin. En güç, en azından Çin ile yaptığın savaş eğlenceliydi. Evet. Komik seni. Lynx. Yeniden doğan kahraman bölümü. Bölüm 1. Hadi bakalım. Şimdi ismim Meyve'de. Bu bizim başımızı sonralarında bela oluyor. Neyse tamam. Hayır desem ısrar edecek. Oyun illaki aldıracak bunu. Denemiştim. Tabii ki diyelim. Tamam. Turnuvalarda para kazanabilirsin. Her aşamada rakiplerin daha güçlü olur ve ödülün artar. Tamam, biliyoruz zaten. Hemen turnuvada bir tur atalım. Evet, maymun. Kolayca kazanabileceğimizi düşünüyorum bu turnuvayı. Ligin ilkini. Lan dur, oynamıyor. Tamam. İlk turu yendik. İkinci turdayız. Tamam. Zorlandık ikinci turda ama kolaydı. Güzel. Uzun zamandır oynamadığım için unutmuşum. Evet, ikinci level olduk. Bir tane öğren hadi. Şurada bir şey var. Şu mu? Heh, aynen bu. Şuradan hemen şeyleri alalım. Tamam. Ya hay arkadaş. Bekle. Level 2. Tamam, hançerleri alacağız. Şurada kaftan alacağız. Bir de kask alacağız. Ben yumruk yüzüğünü alacağız. Hançerler diyorum. Hançerler şurada oğlum.
Tamamdır. Tamam. Ay. Neredeyse öldüm, geri geldim yani, öyle bir şeydi. Ağrıyı kapat. Evet, bir şey oldu. Bakalım. Ay, kötü oldu. Tamam, bitti. Şuradaki gelen parayla hemen şeyi alalım arkadaşlar. Yumruk yüzüğünü. Sonrasında diğer kaftana falan bakarız. Bunu boş ver. Evet, şunlardan devam edelim turnuvadan. Galiba turnuvada yenilince şey yapıyordu. Hayatta kalmayı gösteriyordu. Hop. Tamam, kolay. İkinci rounda geçelim hemen. Bastır. Tamam, bitti. Ya şu üçlü vuruşu var ya yumruk yüzüğünün, onu çok seviyorum. Şimdi kaftanı mı alacağız? Güzel. Kaftanı falan da alalım şöyle. Bu kaftanımızı da aldık. Güzel. Hafif miğfer kaldı. Şuradan hemen şunları alalım.
Böyle tamam. Yukarıya bir gelelim, şu anda nasıl gözüküyor? İmkansız da hala. Normalde oynayalım o zaman turnuvayı. Iron. Bunun ilk başta galiba silahları olmuyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, yok. Perfect geldi. Güzel. Hızlı bitti zaten. O üçlü vuruş yaptıktan sonra kolayca bitti. Aha, kötü oldu. Neyse. Tamam, bitti galiba. Aynen. Güzel. Kolay bitti. Hemen şu miğferimizi de alalım. Şey de bitmek üzere. Enerjimiz. Enerji bitince videoyu bitireceğim direkt arkadaşlar. Çok uzun videolar olmasını istemiyorum. Ya uzun soluklu bir seri olmasını istiyorum. İleride video süresi artabilir. Evet. Haydi. Sonunda da vuralım. Aynen, bunu da yendik. Round 2'ye geçeceğiz şimdi. Haydi. Ustura gelmiş bu arada. İyi silah. Arkadaşlar. Tamam, hasarı biz verdik ilk. Tamam, bitti. Perfect'i aldık. Brutal. Brutal. Ya okuyamadım. Neyse, boş ver. Tamamdır. Güzel.
Ya büyük ihtimal şimdi bu ılgında aynen. Bir tane daha turnuva oynayıp videoyu bitirelim. En iyiyim. Geldi yine. Dördüncü, beşinci turda ikinci gelişi. Kolayca yeneceğimizi düşünüyorum. Tüm ekipmanlar tam şu andaki seviyede alabileceğimiz. Tamamdır. Güzel, ikinci roundu da bitirelim. Videoyu kapatacağım. Tamamdır, bitti. Bir şöyle hemen genel bakalım. Neredeyiz, ne yapıyoruz, nasıl devam edebiliriz. Sonra videoyu kapatalım. Evet, 3. level olmuşuz. Sonra tamam. Diğer turda şeyi yeneceğiz. Tuğla'yı yeneceğiz. Büyük ihtimal yenebilirsek ki büyük ihtimal yeneriz. Sayıyı alacağız. Eski deri ceketi alacağız. Bir de kendo maskesini alacağız. Gayet iyi. Tamam. Güzel. Evet. Bu bölümde burada nokta verelim. İlk bölümde. Umarım seriyi beğenirsiniz. Like atmayı ve hangi serilerden devam etmemi, hangi oyunlar oynamamı istiyorsanız ona göre yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olmayı da ihmal etmeyin lütfen. Ya beğeniyorsanız içeriklerimi tabii size kalmış bir şey ama beğeniyorsanız ve izliyorsanız lütfen kanala abone olun. Görüşürüz. Bay bay.